Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Migros'ta açılış yapıyoruz. Biraz alışverişe başladık. Havlu kağıt, peçete ve kolayla, değil mi aşkım? Bunlarla başladık. Böyle minik bir alışveriş yapacağız bugün. Şöyle.
Bunlar yeni çıkmış.
Bunlar yeni çıkmış, evet. Ne bu?
Fıstıklı.
Aa, çok güzel gözüküyor.
Vegan diyor, domatesli.
Ballı mısır cipsi.
Ne diyor?
Şundan bir tane alıp deneyelim mi aşkım?
Fıstık ezmeli, deniz tuzlu mısır cipsi.
Hmm, şunu beğendim ben.
O ballı fıstık.
İnşallah güzeldir. Ne kadarmış fiyatı peki?
otuz iki doksan.
otuz iki doksan. E, iyi, güzel, deneyelim bunu. Evet, şimdi bunlar ne aşkım? Böyle indirimde olan şeyler var sanırım bayağı bir. Özellikle arkadaşlar züccaciye. Aa, su damlıyor yukarıdan. Ben de diyorum elime bir şey damladı. Züccaciye bölümünde indirim var. Şunlar bak, makarna tabakları aşkım.
Ee, güzel değil mi?
Evet, güzelmiş. Ne kadar acaba?
yüz yetmiş dokuz doksan beş diyor ama yirmi altı.
Ama Diyaların bir bedavası yok galiba, değil mi? Çok güzelmiş ya.
yirmi altı santim.
Bizim ihtiyacımız var aslında böyle bir şeylere. Tavalar var şurada. Tavalar ne kadarmış? Bir onlara da bir bakayım. Şunlar var arkadaşlar. Bunlar Mehtap'ın güzel beş yüz otuz dört lira.
Evet, biz yıllarca kullandık değil mi? Güzel aslında.
Evet. Şunlar da yine Mehtap aşkım. Bir onlara da bakalım. Bak küçük sahanlar da tatlı.
Karnıyarık tenceresi diyor. dört yüz yetmiş dokuz lira diyor.
Dur bir dakika aşkım. Benim şöyle bir tavaya ihtiyacım var aslında. üç yüz yetmiş dokuz lira.
Mehtap mı onlarda?
Mehtap. Alalım mı aşkım? Ne diyorsun?
yirmi santimlik var. on altı santimlik. Hangisi seninki?
Şu bizim kızartma için kullandığımız yirmi sekiz santim.
Ne yazıyor üstünde? yirmi sekiz santim.
Burada bunun fiyatı.
yirmi altı.
Pardon, değilmiş. Tencere fiyatı bu da. yirmi sekiz santim ne kadarmış?
Yazmıyor ki.
Ha, burada aşkım iki yüz elli dokuz lira. Bunu alıyor, bunu alıyorum.
Aşkım alalım, alalım ya.
Evet, ihtiyacımız var. Aslında bundan da ihtiyacımız var bizim ama iki tane alırım.
Ya hangini seç? Birini seç. Fazla çünkü kartta fazla para yok.
Şunu alacağız o zaman. Hı hı.
Bunu mu alalım?
Rengi de çok tatlıymış. Değil mi? Yeşili tatlıymış. Sahanlar var böyle. Ama bizim şu an bir tane var. İdare ediyoruz onunla. Güzelmiş ama beğendim.
Onlar da güzelmiş. Onlar ne kadar fiyatı?
Buna da bir bakayım.
Saha. Ha şu iki yüz lira değil mi?
Şu kaçarolo diyor. Kaçarolo dediği şu. Bak içinde yazıyor. Bu sahan.
Ha yirmi santim saha.
iki yüz on dokuz lira.
Bu bizim aldığımız ne kadar aşkım?
O ee, bu yirmi dört santimlik. Bizim aldığımız iki yüz altmış lira.
yirmi dört santimlikle değiştirelim mi, ister misin?
Hayır canım. Büyük daha güzel aşkım.
Emin misin aşkım?
Evet. Kızartma için kullanıyorum ben onu.
Bu şey kaçarolu dediği sos tavası oluyor bu aşkım.
Ha o.
Hı hı. Evet. Şimdi başka ne alacaktık bir tane? Kedi kumları alacaktık ama onlar geride kaldı sanırım.
Nerede onlar?
Onlar şu tarafta kaldı.
Ha şurada. Bakarız en son.
Tamam.
Şimdi ne var, ne lazım?
Gıda mı bakalım?
Liste olmadığı için bilemiyorum.
Tavuk lazım, kıyma lazım, garnitür almam lazım.
Garnitür. Tamam. Çay, şeker.
Listemi evde unutmuşum çünkü. Çay şeker lazım değil şu an. Havlu kağıdı değiştirdik arkadaşlar. Bu yüz seksen dokuz liraydı.
Bunu bıraktım. E bunun bu altmış beş lira.
Bunlar da altılı altmış beş liraya iki tane aldık.
yüz otuza geliyor.
on iki lira almış olduk.
İstiyorsan bir tane alayım. Sonra bitince alayım.
İki tane al, iki tane havlu kağıdım oldu, olmadı mı kendimi eksik hissediyorum. <laughs> Şöyle şu mini kekler çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bir tane de böyle bundan alalım çilekli. Ha, bir dakika, bunun paketi böyle biraz kırışık olduğu için şunu alasım geldi. elli beş liraymış. Bunu da alalım. İçecek alıyor Sametciğim. E, güzel olur aşkım. Hangileri alacağım? Şey indirimde galiba, evet.
Şeftali.
Güzel. Akşam annene giderken bir şey içecek götürecek miyiz?
Bilmem ki. Ne içilir? E, menüyü söyleyeyim sana.
Ayran içilir.
E, lahana sarması var. Bir de çorba var.
Aa, ayran içilir. Annen de ayran seviyor zaten. Ayran alabiliriz bence bir tane. Ne diyorsun?
Olabilir.
İçecek bölümündeyiz şimdi. Bu arada yine az önce çok tatlı bir izleyicimizle karşılaştık.
Bunu mu istiyorsun? Bunu mu istiyorsun?
Gazoz mu alıyorsun? Hmm, normal gazoz tercih ederim.
Gazoz mu? Portakal mı?
Normal gazoz tercih ederim. Ee, buradan da tekrardan selam yollayayım Remziye Hanım'a. Sizi takip ediyoruz, izliyoruz dedi. Teşekkür ederim. Karşılaşmış olduk yine böyle.
Tepsiyi bırakıyorum.
He tamam, değişik olsun, evet.
Yani onu da şişe alayım mı?
Aynen. Bu arada arkadaşlar biz buraya gelmeden önce de amcamın e, hastane ziyaretine gittik.
Ya aşkım şekersizi mi alayım? Normal bölüyorum, kusura bakma ama.
Evet, çok bölüyorsun beni ya.
Ne yap? Nasıl yapalım?
E, kendin seç zaten, seçiyorsun aşkım.
İyi tamam.
Bu arada arkadaşlar biz buraya gelmeden önce de amcamın e, hastane ziyaretine gittik. Safra kesesinden ameliyat oldu. Birdenbire bir ameliyat gelişmiş. Yani çok karnı ağrımış. E, o yüzden oraya da gittik. Oradan geliyoruz yani. O yüzden ben listemi evde unuttum. Apar topar evden çıktık. Ama inşallah daha iyi olacak. Gayet de iyi gördüm zaten kendisini. Şimdi de alışverişe devam ediyoruz. Şu munzur çok güzel oluyor diyorlar.
Gümüş su mu istiyorsun? Avans su mu istiyorsun? Söyle.
Hiç fark etmez. Genelde Abant alıyorsun ya. Hangisinden olursa içiyorum ben. Fark etmiyor. Sadece şunu duyuyorum. Çok iyi olduğunu arkadaşlar. Bu yirmi üç buçukta biraz pahalı oluyor diğerlerine göre. Bu sekiz doksan beş bakın. Bir buçuk litresi. Kaç tane aldın aşkım?
Altı.
Süpersin. Doldur oraya.
Yeter bence ya.
<laughs> Yeter yeter.
Ekmekler de çok güzel arkadaşlar.
Üç ekmek al.
Üç ekmek alalım. Şunu seçtim. Hepsi güzel. Baksana nimet. Bak şu, bu, iki bu. Bir tane daha seç aşkım. Böyle beyaz ekmek çok severim. Bir de böyle arkaları delikli ekmek. Ben bunlara öyle derim arkadaşlar.
Tava ekmeği mi?
Tava ekmeği mi oluyor? İki, bir tane de annene alalım.
Bence öyle.
Ha şey, iki tane annene götüreceğiz. Bir tane kendimize alalım. Evde bulunsun, sana işe falan koyarız. Şu iyi mi? Güzel. Aa,
Şu nasıl?
gayet de tatlı. Hı hı. Tamam. Çok lezzetli oluyor buranın ekmekleri.
Ekmek kafa.
Ekmek kafa.
Çok severiz bize.
Çok severiz ekmeği. Bunlar neymiş? Ha, bunlar şey, bunlar da ekmek yine. Şuradan bir gevrek alayım kendime diyorum ya. Bir tane gevrek aldım arkadaşlar. Bir tane de şu çikolatalıymış. Bir tane de ay çöreği aldım. Hemen bunları yemek için aldım böyle. Acıktım birazcık çünkü. Sametciğim de burada hemen patates soğan seçiyor arkadaşlar. Çünkü birazcık sebze de alacaktık. Meyve sebze. Aşkım patatesler güzel mi? Oo, sapsarı görünüyor ve kilosu da yirmi lira. Soğan da on liraymış. Biraz da soğan seçeyim. Bayağı büyükler ama olsun, birazcık seçmekte fayda var. Şöyle iki üç tane de elma aldım. Bak aşkım, temizlenmiş pırasa var.
Evet.
Domatesin de yok aşkım. Domates de alabilirsin. Birazcık. altmış liraymış bak paket.
Poşet bulamıyorum ki. Poşet var mı?
Ha, brokoli de oradaymış bu arada. Aşkım bak, sen ve ben.
Evet. Aşkım domates az aldım ya.
Çok güzel. Tamam.
Mevsimin.
Şöyle bir pakette havuç aldım arkadaşlar. Ee, bir de pırasa alacaktık ama pırasalar Samet biraz sararmışlar gibi dedi. Bir de çok fazla yani içinde. O yüzden onu almadık. Şöyle şu taraftan devam edelim. Orada başka ne sebze var bir bakmak istiyorum şöyle. Bayağı da Migros çok kalabalık bugün bu arada. Burada neler var? Sıkmalık portakallar var sanırım. Şöyle bir tane file alsam mı diye bir düşünmedim değil. Yani çok seviyorum portakal suyunu. Tam da C vitamini. Şöyle bir file alalım ya. Güzel olur.
Bundan mı çekersin? Ne kadar fiyatı?
Kıyma alacağız biraz.
Yarım kilo alayım mı?
Olur.
Az mı?
Yarım kilo al, mecbur öyle alacağız.
Yarım kilo alalım.
Samet kıymamızı alırken ben de süt alayım arkadaşlar. Bir tane bir litrelik şöyle. Migros'un sütü güzel oluyor.
Fazla geldiyse olabilir yani. Alabilir. Tamam.
Bu sefer böyle normal büyük tavuk aldım arkadaşlar. Bütün tavuk. Samet bana inanmıyor ama ben daha önce hep yaptım. Yine yapacağım çorbasını, pilavını. Tavuklu pilav yaparız.
Hı hı.
Şifa olur aşkım. Kış günü bunlar yenecek yani.
Evet, çorbası güzel olur canım.
Aa, ciğer de var. Tavuk ciğeri. Bir tane de böyle garnitür alacağım. otuz beş liraymış bunun fiyatı.
Bir tane de rende alalım.
indirimli galiba.
Aynen.
Tukaş. Alayım mı?
Burcu ne kadar aşkım? O pahalı mı?
Burcu elli altı. Migros var elli bir.
Tukaş. O zaman tukaş al.
Tat var.
Sarma yaparız. Tamam. Bu çünkü hep lazım oluyor bana. Güzel. Bu Migros'un güzel değil mi aşkım?
Güzel o güzel.
İri parçalı ton balığı doksan dokuz doksan beş. Ton balığı severim.
Tamam.
Güzel olur.
At. Garnitür aldık.
Aa, kıyma güzel olmuş.
Kıyma aldık. Tavuk aldık.
Evet. Aynen.
Gel.
Gel.
Bulyonlar bak karşıda.
Bulyon bir tane bakayım. Çok zararlı ama bazen canım istiyor.
Çok zararlı. Bence hiç alma aşkım.
Almayayım mı? Tamam hadi almayacağım. Evet, Lattiş'e şimdi kum alacağız. Bakalım kedi kumları. Migros'tan hiç almadık daha önce.
Bunlar nerede? Bunlar mı?
Proline'lar var ama. Evet. Şu da çok güzelmiş ha. İriymiş. yüz elli lira.
İyiymiş aynen.
<laughs> Ama biz bundan mı alıyorduk?
En ucuzu Proline herhalde.
Bu da yüz elli. Proline da yüz elli.
Bir de o var yüz elli.
Başka ne var?
iki yüz
Gizmo. Mırmır. Ama bunlar hep küçük küçük ya. beş litre.
beş kilo.
Yani ben ne kadar döküyorum? on litre döküyorum ben bir, bir tane kaba.
İnternette ne kadar bunlar?
Bu arada şurada da oyuncaklar var arkadaşlar. Gelmişken bir bakalım bunlara da. Kedi oyuncakları, köpek oyuncakları. Çok güzel şeyler oluyor. <coughs> Çıngıraklı. Şunlardan kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Ben bayağı beğeniyorum onları ama almadım hiç. Bunlar da köpekler için. Yine bu tarafta köpekler için. Ama güzel şeyler var. Şu oyuncaklar mesela çok şeker ya, bakın. Taraklar da güzel. Ben şu taraktan çok memnunum. Böyle kullanıyorum. Samet bir de internet fiyatına bakıyor kumların. Eğer daha uygunsa internetten söyleriz. Yaş momikler var burada da. Evde kolonyamız yok arkadaşlar. O kadar hastalık geçirdik ettik. Başımı ovacağım bir kolonya yok. Migros'un kolonyasını aldım. Fiyatı da elli iki falandı. Rolon bakıyor Samet kendisine. Benim ihtiyacım yok. Şu anda var bende. Ee, şu taraflara da bir bakayım. Eksiğim var mı diye bir geldim böyle buralara ama herhalde şu an buralardan alacağım bir şey yok. Saç boyası zaten almıyorum. Sema'ya boyatacağım bundan sonra. Kendim saçımı bozmak istemiyorum.
Yani bir alana bir hediyeler var ama fiyatlar uçuk.
Hep de şeyde mi, züccaciyede mi var onlar?
Aa çok güzel bunlar.
Ha evet. Samet çok sever bakım ürünlerini. <laughs> Benden daha çok sever diyebilirim yani. Bana da hiç kızmaz yani. Alacak olduğumda al der. Dove sabunlar bir ara çok kullanmıştım arkadaşlar. elli beş liraymış fiyatı. Nemlendiriyor aslında. Çok da güzel ama bayağıdır yüzümü böyle şöyle yıkamadım. O yüzden hiç almadım yani. Alacak olanlar varsa boyalarda da indirim var. Şöyle size de göstermek istiyorum. Hep sarı etiketli bakın. Bütün markalarda, bütün ürünlerde indirim var yani, güzel. O Samet sonlara doğru gitti.
Rolon bakıyor sanırım.
Bizim araba orada kaldı aşkım.
Biliyorum biliyorum. Bir şey olmaz.
Ya bana koku lazım ya.
Ne kokusu lazım?
Bu nasıl sence?
Tıraş kolonyası mı?
Evet.
Geldik en kritik yere, sünger ve sarı bez.
Şöyle mi?
Evet güzel, tamam. Bir de yoğurt alıp çıkıyoruz bir tanem. Şöyle şuradan dönebiliriz. Oradan yoğurdumuzu da alalım. Samet'in sırtına hoş geldiniz. <laughs> Nano. Bu nasıl bir şeymiş ya? Beyaz sabun kokulu temizlik. Hmm, denemedim hiç. Şöyle. Ah, ayran da alacaktık, unutuyorduk. Akşam götüreceğiz ya. Şuradan Migros ayran alayım mı aşkım? Güzeldir.
Olur.
kırk iki ne kadar? kırk yedi yetmiş beş.
Yedi.
Şöyle bir tane alalım. Çünkü Zahide anne de ayran seviyor.
Ayran içilir ya herhalde akşam.
Ayran içilir ya lahana sarmasıyla, değil mi? Bir de yoğurt alıp çıkıyoruz kocacığım. Bitti alışverişimiz. Güzel bir alışveriş oldu.
Yeter abi.
Sence ne kadar tutar burası? Üçü geçer mi? Geçer.
üç bin liranın hiçbir hükmü yok ya artık. Yeter abi.
Hiçbir hükmü yok.
Yani
Evet doğru.
ne kadar şimdi yani?
Şimdi kaymaklı bir yoğurt bakacağız.
dört beş.
Şurada Migros'un ki var aşkım ama ne kadar acaba bir bakalım. Ee, tava yoğurdu. altmış yedi lira. İyi mi?
Gel.
Onu alayım mı direkt?
Bak senin bakraçlardan.
Hani? Aa çok tatlı.
Biliyor musun?
Ama iki yüz on dokuz lira.
Çok pahalı.
O biraz daha büyük bizim aldığımızdan. Aşkım bir tane takipçimiz var ya, hem de arkadaşım aynı zamanda.
Evet.
Kübra Yimir, selam olsun.
Kaymağı kaymış bunun.
Ne diyor biliyor musun?
<laughs> He.
Samet abinin sana bakraçı aldığı gün seni çok sevdiğini anlamıştım dedi.
Ya ne alakası varmış ya?
Evet. Yani ne bileyim, sağ olsun ama güzel düşünen insanlar iyi ki var hayatımızda. Ka- kaymağı kayık olanı almasaydın aşkım.
Hepsinin aynı ya, baktım.
Aa gerçekten kaymağı kaymış. <laughs> Neyse.
Kaymak adı üstünde kaymak.
Evet. Kaymak. Boza kaymak. Bu arada kıyma çok güzelmiş. Böyle kırmızı duruyor. Güzel yani. Artık kasaya geçtik. Sizlerin tahminleriniz ne kadar arkadaşlar? Gerçi fiyatını öğrenmiş olacaksınız. Aa yapıştı.
Ne o yapışan?
Etiket. Hı, şöyle.
Sen çek ben koyayım aşağı.
Şu sudan altı tane.
Tamam. Ne kadar tuttu? Tahminimizden iyi tuttu.
iki bin beş yüz, iki bin beş yüz doksan bir lira.
Evet. doksan bir. Yani iki bin beş yüz yuvarlarsak.
Migros çeki vardı.
Evet.
Onu kullandık.
Biz üç bin tutar sanıyorduk. Hatta geçer sanıyorduk.
Ben de geçen üç bin liralık çek vardı.
Evet.
iki bin beş yüz doksan bir tuttu.
Sadece latteyi kum alamadık. Onu da Carrefour'dan alacağız. Çünkü beğenemedik oradaki kumları. Hem biraz pahalı geldi hem de yetmeyecekti. Çünkü bizim e, latte'nin tuvaleti en büyük olan, yani en büyük litreli olan tuvalet olduğu için bol bol ben kumunu koyuyorum. O yüzden kumu da Carrefour'dan alacağız. Artık videomuzu da burada kapatalım mı hayatım?
Kapatalım yeter.
Evet.
Kaç dakika oldu? Sıkmayalım.
Güzel bir alışveriş videosu oldu. Kısa bir vlog oldu bence ama yine de sizlerle olmuş olduk. Neler aldığımızı gördünüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Bir sonraki vloglarda inşallah yeniden görüşmek üzere. Ee, Allah'a emanet olun. Abone olmayı, videomuzu da beğenmeyi unutmayın.
Allah'a emanet herkes.
Görüşmek üzere. Bay bay.